Arkadaşlar merhabalar. O kadar çok sordunuz ki artık konuşmak farz oldu yani. Gelin şu U F C iki yüz doksan dört hakkında kısaca bir konuşalım. Ufak tahminlerde bulunalım. Genel olarak tabii ben sadece en ilgimi çeken iki maça odaklanacağım. Bunlardan bir tanesi Chimaev ve Paulo Costa. Diğeri de Makhachev ile Charles Oliveira, değil mi? Gelin bu ikisi hakkında biraz konuşalım. Şimdi Chimaev ve Costa'nın başından başlayalım, tamam mı? Arkadaşlar şimdi Paulo Costa sağlam bir dövüşçü. Eyvallah, tamam. Ayakta vuruş teknikleri, e, agresif stili falan böyle harika, mükemmel, çok güzel. Ve evet, Chimaev şimdi biraz yukarı çıkıyor, ağırlık değiştiriyor vesaire. Onun yolunda ilerliyor şu anda. Peki eyvallah, her şey tamam. O yüzden pek çok insanın zihninde şöyle bir fikir var değil mi? İşte Costa kuvvetli, vuruş teknikleri işte çok iyi. O yüzden işte overpower edebilir Chimaev'i falan, böyle K O edebilir. Öyle bir şansı var vesaire. Dayanıklı da adam zaten Costa falan, pek eyvallah tamam. Yani vuruşa falan manasında. Ama şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi istatistiklere bakıyorsunuz, tamam mı? Chimaev'in dakika boyunca çıkartabildiği vuruş genelde maçlarında Costa'dan daha yüksek. Chimaev'in dakika başı yediği vuruşlar da Costa'dan daha düşük. Yani evet, Costa'nın böyle bir sürü işte vuruşla galibiyetleri falan var ama yani kağıt üzerine baktığınız zaman tanımıyorsanız dersiniz ki o Chimaev'in istatistikleri aslında daha iyi. Ben şimdi bunu neden diyorum? Chimaev Costa'dan daha iyi vuruşçu manasında demiyorum. Ama bence yani güç dışında bu iki adam ayakta dövüştüğü zaman, tamam mı? Costa'nın Chimaev'e göre böyle inanılmaz bir avantajı yok. Avantajı var ama böyle of yani o Chimaev'i ayakta oynatır falan. O kadar büyük bir avantajın olduğuna ben inanmıyorum öncelikle. Birincisi, tamam mı? İki, şimdi fiziksellikten falan bahsedelim. Tamam. Chimaev bir üst ağırlığa oynuyor şu anda falan filan ama arkadaşlar Chimaev öyle yani zayıf bir adam değil ya. Yani bence Chimaev öyle bilmiyorum Costa tarafından böyle overpower edilebilecek bir adam değil bence. E, güreşe, yer dövüşüne falan bakıyorsunuz. E, Chimaev yani çok üstün Costa'dan. Yani çok üstün. Ve Chimaev inanılmaz bir momentumla geliyor, tamam mı? Adam maç kaybetmedi ve önüne geleni yiyor, önüne geleni bitiriyor yani. Gilbert Burns dışında, öyle değil mi? Ondan sonra Paulo Costa'ya bakıyorsunuz. Tamam, sağlam adam ama mesela Adesanya karşısında çıktı, kaybetti değil mi? Yani büyük maçlara çıktığı zaman sizce onun genel performansı nasıl olur? Chimaev'in nasıl olur, böyle aç, yukarı çıkacağım ben, ağırlık değiştireceğim diyen adamın sizce momentumu, bu işe inancı nasıl olur yani? Açıkçası arkadaşlar ben bir miktar sadece ufak belki ayakta vuruş esnasında hani Costa'ya belki biraz avantaj verebilirim ama onun dışında Costa'nın ben bu maçı kazanabilecek büyük bir avantajının olduğuna inanmıyorum. Hatta ve hatta Chimaev gibi aç bir adam karşısında eğer olur da Roundlar uzarsa zararına olabileceğini bile düşünüyorum yani onun o kas, kas yapısının falan vesaire bilmiyorum. Ben bu maçı Chimaev'e veriyorum. yüzde yetmiş belki altmış beş otuz otuz beşe karşı, yani Costa'nın otuz otuz beşine karşı. Yani Costa'nın hiç şansı yok mu? Tabii ki var yani vuruş hep böyle bir şey değil mi? Yani hem kuvvetli bir adam hem vuruşu iyi. Valla bir vurdu mu <laughs> her şey yerle bir olabilir yani, öyle değil mi? Ama genel olarak arkadaşlar Chimaev bu maçın ağır favorim yani. Makhachev Oliveira'ya bakacak olursak da arkadaşlar. Ya bakın Oliveira çok iyi bir dövüşçü, çok sağlam bir dövüşçü. Ayakta tehlikeli, yerde tehlikeli falan eyvallah. Ve öyle bir dövüşçü ki yani herkes adamın kazanmasını istiyor. Yani şu maçı Oliveira kazansa, tamam mı? Ben kimsenin üzüleceğini düşünmüyorum yani. <laughs> Pek çok insan sevinir. Ben de Oliveira için sevinirim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ama arkadaşlar ben Makhachev'in yine ilk maça benzer bir şekilde kazanacağına inanıyorum. Biliyorum şimdi pek çok insan da şunu düşünüyor. Yani Charles Oliveira birinci maçını kaybetti. Ondan sonra ama Dariush'u da birinci roundda böyle yendi falan filan. İşte kendi toparlamıştır. Kendi geliştirmiştir vesaire. Daha aç şekilde çıkacak bu maça falan filan. Tamam eyvallah, oraya kadar her şey tamam. Ama yani peki Makhachev nasıl geliyor o maça? Makhachev sizce aç gelmiyor mu? O Volkanovski maçından sonra ya o adamın böyle yenilmez imajı vardı herkesin gözü önünde. Birden yıkıldı. Makhachev bence çok daha aç gelecek bu maça. Zaten aç adam normalde. Ve ilk maçta Oliveira karşı çok üstündü. Çok daha kendinden emin gelecek diye düşünüyorum ben. Kaldı ki Makhachev de zaten dövüşürken böyle emin adımlarla dövüşen bir dövüş. Yani böyle saçma sapan uçan hareketler falan filan yapmıyor değil mi? O yüzden Oliveira'nın da böyle onu kolay kolay aa denk geldi yumruğu oturttu, denk geldi submission etti onu falan tarzı şeyler olabileceğine de ben pek inanmıyorum. Yani Makhachev gelecektir bu maça sistematik olarak sabırlı şekilde Oliveira'yı yavaş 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 dövecektir yani. Bu maç için ben ikinci veya üçüncü roundda bir finish bekliyorum Makhachev'den. Yüzde konuşacak olursak da yine Makhachev'e yüzde altmış veriyorum ben bunun için. Oliveira'ya da yüzde kırk. Oliveira'nın da o şansını elinden almak olmaz yani. Belki de belli olmaz. Gerçekten çok iyi hazırlanmıştı belki vesaire. Ben zannetmiyorum ama yüzde kırkı da veririm ona yani. Oliveira diyor teşekkürler Yunus. Allah razı olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Benimle aynı fikirde misiniz? Sizin tahminleriniz neler? Lütfen bana yorumlarda bahsedin, tamam mı? Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, mesaj atmayı falan unutmayın. Gelin bu yorumlardan edelim muhabbeti. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.